Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerimi gösteriyorum, güzellerimi. Şöyle büyük yapraklı çiçekler, peygamber kılıcı, dikenler tacı. Şöyle yakından göstereyim. Şu benim beyaz dikenler tacım. Şöyle alacalı yapraklı çiçeğim var. Şurada farklı parlak yapraklı bir çiçeğim var. Yeşil, çok güzel. Şurada peygamber kılıcı var. Tekrar dikenler tacım. Şurada kırmızı dikenler tacım var. Hani henüz açmadı. Ee, şu çiçeklerim var. Büyük yapraklılar. Evet. Hepsi benim bebeklerim. Hepsi çok güzeller. Canlarım benim. Arkadaşlar bu çiçeklerin hepsi çok güneş ışığını sevmez. Çok gölgede de olmaz. Hani ışık vuran gölge bir yer olacak. Hafif alaca güneş olsa olur da e, tam güneşi sevmiyorlar. Şimdi bu zamandan sonra da artık çiçekler içer içeri girer. Yazın dışarı çıkarıyoruz. Burası sıcak memleket. Şöyle çiçeklerim böyle. Şöyle komplesini alayım. Evet.